The saga of Chris McCandless, a young man determined to put himself to some kind of test. What was he thinking when he headed west? Rejecting
12 Eylül 1992'de motoru bile olmayan terk edilmiş bir otobüste 24 yaşında bir adamın cansız bedeni bulundu. Bulunduğunda sadece 30 kilo kalacak kadar zayıflamış olan bu genç adamın ölümünün merak uyandırıcı tarafı sadece bununla ilintili değildi. Etrafında tuttuğu notları ve günlükleriyle bu ölüm ardında ilham verici bir hikaye saklıyordu.
What if I were smiling and running into your arms?
Chris McCandless. Bugün onun hikayesini mercek altına alacağız. Chris'in hikayesini sizler ya 1996 yılında Jon Krakauer tarafından kaleme alınmış kitaptan ya da 2007 yılında bu kitaptan uyarlanmış olan filmden duymuş olabilirsiniz. Bu videonun ilk kısmında bu hikayenin gerçek verilerle ilişkisini inceleyeceğiz. Geri kalan kısımlarda da Chris'in bizlere bıraktığı değerler üzerinde analizler yapacağız. Chris McCandless 1968'de Amerika'nın Kaliforniya eyaletine bağlı El Segundo şehrinde dünyaya geldi. Daha sonra hakkında yazılan kitaptan öğrenebileceğimiz üzere çocukluk yıllarını travmatik ebeveyn ilişkilerine maruz kalarak geçirdi. Ancak bunun haricinde McCandless son derece parlak bir çocuktu. Öyle ki Emory Üniversitesi Tarih ve Antropoloji bölümünden dereceyle mezun oldu. 1990 yılında Atlanta'da bir mezuniyet töreni tüm hikayemizin başlangıç noktasıydı aslında. Karmaşık ilişkiler ve bunun üzerine sorgulamalarla geçen 22 yılın ardından Chris şüphesiz hayatının en radikal kararını alacaktı. Bankada yüksek lisans için biriken 24.000 dolarını bağışlayarak bir yolculuğa çıkacaktı. Ama bu yolculuk için fedakarlıkta bulunacağı en hafif unsur paraydı. Chris yola çıkarken şu ana kadar sahip olduğu hayatını, ailesini ve hatta kendi kimliğini geride bırakacaktı. 22 yıl boyunca belki de istemeden üzerinde taşıdığı toplumca başarılı Chris McCandless'ı öldürüp yıllardır hayalini kurduğu maceraperest Alexander Supertramp'i doğuracaktı. Buna sıradan bir yolculuk demek haksızlık olurdu. Chris bu yolculuğu daha çok içinde bulunduğunu hissettiği kirlenmiş düzenden bir arınma yöntemi olarak görüyordu. Adeta ruhsal bir devrim de onun için. Her şeyi değiştirmek, hayatını tamamen yeniden tasarlamak için büyük bir yolculuk. Peki nereye? Batıya, Alaska'ya. Alaska, öngörülmez, vahşi ve zorlayıcı. Tüm bu özellikleriyle kahramanımızı adeta büyülemişti. Bu acımasız yere duyulan romantik maceraların hayali, genç adamımızın geçmek bilmeyen bir kaşıntısı haline gelmişti. Ve nihayetinde bu karşı konulmaz macera başladı. Artık Alex olarak bildiğimiz kahramanımızın başından geçenleri, tanıdığı insanları ve değişen düşüncelerini filmde yer alan etkileyici sahnelerle kavrama şansı bulduk. Biyografi niteliği taşıdığı için filmde yer alan birçok detay gerçekti.
Chris'i Alaska'ya bırakan ve ona botunu veren Jim Gallion, bir dönem tarlasında çalıştığı Wayne ve Chris'in macerasını noktaladığı ve kendisinin sihirli olarak tabir ettiği terk edilmiş otobüs. Peki filmde ya da kitapta bu hikayeye dair bize anlatılmayan başka gerçekler var mı? McCandless neden yolculuğa çıktı? Filmin en önemli sorularından birisi olduğu için haliyle bu soru cevapsız bırakılamazdı. Chris'in bu çılgın yolculuğunun sebebi aile ilişkileriydi. Ancak bu ilişkinin tüm detaylarıyla ele alındığını da söylemek yanlış olurdu. 96'da kitabı yazmadan önce Jon Krakauer aile üyeleriyle özel görüşmeler ayarlamıştı. Özellikle kız kardeş Karine McCandless, Chris'in yolculuğuna zemin hazırlayan yılları detaylı şekilde anlatmıştı. Ama bunların birçoğunun kitapta yer almaması konusunda özel ricada bulunmuştu. Daha sonrasında 2014'te bizzat The Wild Truth isimli kitabında kardeşi Chris'le beraber çocukluk yıllarının nasıl üst düzey bir aile travmasıyla baş başa kaldığını bizzat kendisi anlatmıştı. Alkolik bir babanın ev içinde uyguladığı bitmek bilmeyen istismarın yanında babanın eş zamanlı sahip olduğu ikinci bir aile ve çocuklar Chris'in ruhunu geri dönülmez biçimde zedelemişti. Karine'in anlattığına göre bu üvey kardeşlerin bazıları kendileriyle yaşıttı.
While our dad was still married and having children with his first wife. We knew our six brothers and sisters growing up, and we spent time with them during summer breaks.
Sihirli Otobüs. Avcılar tarafından Chris'in cansız bedeninin bulunduğu otobüs. Şüphesiz bu hikayenin destansı bir kıvama gelmesinde önemli bir yeri var bu terk edilmiş aracın. Bu otobüsün içinde çürümüş birkaç yiyecek ve Chris'in kitapları haricinde bazı önemli notlar da vardı. Öncelikle yardım çağrısı niteliğinde yazılmış bu yazı, Chris'in aslında eve dönme planlarının olduğunu bize gösteriyor. Ancak işler yolunda gitmiyor bildiğiniz gibi ve McCandless 118 gününü not alarak kaydettiği vahşi yaşam mücadelesini kaybediyor. Ölüm nedeni. Kahramanımızın ölüm nedeni hikayemizin en tartışmalı kısımlarından birisi. Filmde bize zehirli patates tohumlarını tüketmesiyle sindirim sisteminin çalışmayı durdurması anlatıldı. Sindirim sistemi çalışmayınca Chris gideremediği bir açlık yüzünden hayatta kalmayı başaramadı. Ancak daha sonrasında bazı araştırmalar bu patates tohumlarının aslında zehirli olmadığını iddia etti. Bunun yanında Chris'in ölümüne ilişkin bir takım teoriler ortaya atıldı. Bunlardan birisi tavşan açlığı denilen yağsız protein tüketiminin artmasına bağlı ölümle sonuçlanabilecek bir tablo. Bir diğeri makaleyle desteklenmiş olan baklagil tohumlarının fazla tüketilmesine bağlı gelişen latirizm. Bu hastalıklardan hangisine yakalandığını bilmesek de sonu kronik açlıkla biten bu trajik ölüme sebebiyet veren etkenin Chris'in oldukça düzensiz beslenme şekli olduğunu biliyoruz.
Into the Wild, gerçek bir macera perestin hikayesini bize sunmanın yanında çok değerli kavramların hayatımızdaki yerini sorgulamada bize kapı açtı. Şimdi sizinle beraber bazı kavramları filmin yön gösterdiği ölçüde ele alalım. Hastalıklı toplum. Kiralar, faturalar, ödevler, sınavlar, siyasi çatışmalar, kısıtlamalar, sahte sosyal ilişkiler, diğer insanların fikirleri üzerine inşa edilmiş kurallar ve hayatlar. Bunların hepsi size de hastalıklı gelmiyor mu? Durun ya da mide bulandırıcı gelmiyor mu? Her zaman benzer kaygılar üzerine planlanmış, sebebi anlaşılmaz bir aceleye uygun olarak programlanmış yavan bir hayat. Doğ, okula git, iş bul, evlen, ihtiyacın olmayan şeyler satın al, emekli ol ve öl. Eminim ki hepimizin aklına bu bulantı veren yaşam döngüsünden sıyrılma fikri en azından bir kere gelmiştir. Tek başına bir dağ evinde ya da el değmemiş bir doğanın içinde, herkesten uzakta. Kahramanımızda da var olan bu fikir bir tetikleyicinin etkisiyle eyleme dönüşüyor. Kötü bir tetikleyici. Filmin içerisinde kısmen anlatıldığı ve Chris'in kız kardeşi Kari'nin detaylı bir şekilde anlattığı gibi bu tetikleyici huzurdan oldukça uzak geçen bir çocukluk ve aile istismarıydı. Yolunda gitmeyen işler herkes için farklı olabilir ama içimizdeki düşüncelerin eyleme geçmesinde, onların sadece birer fikir olarak kalmamasında çok etkili oldukları aşikar. Chris birikimi olan 24 bin doları bağışlayarak geri kalan parasını da yakarak vahşi doğanın kucağına kendisini bırakıyor. Bir bakıma hepimizin hayalini gerçekleştiriyor, değil mi? Peki hepimizin hayali ne? Özgürlük. Özgürlük nedir? İçinde yer aldığı bağlama göre tanımı epey farklı olabilecek bir kavram aslında. Ama Chris'in hikayesi kişisel bir yolculuk olduğu için bahsettiğimiz özgürlük insanın kendisini özgür hissetmesi diyebiliriz. Anlık olarak özgür hissettiğiniz zamanlar olmuştur. Mesela bisiklet sürerken yüzünüzü okşayan rüzgar ya da doğanın içinde kuş seslerinin eşliğinde yaptığınız bir yürüyüş ya da sırt üstü denize kendinizi bıraktığınız anda gelen sessizlik. Bunların hepsi sizi özgür hissettirebilir. Fark ettiyseniz bu küçük deneyimlerin hepsinde doğayla temas içerisindeyiz. Özgürleşmek istiyorsak doğanın koynuna mı girmemiz gerekiyor? Bu düşünceler benim de zihnimde olumlu hareketlenmeler oluştursa da doğanın hepimizin de bildiği bir ön adı var. Vahşi. Doğa vahşidir. Öngörülmez senaryolar sunduğu gibi bu senaryolara karşı yaptığımız yanlış tercihler de bize acımaz. Çünkü doğa kördür ve duyarsızdır. Filmin içerisinde bu gerçek de bize layıkıyla sunuluyor. Anı yaşamak. Filmin bize hatırlattığı diğer bir kavram da anı yaşamak. Acelesi asla son bulmayan, sürekli bir şeyler yetiştirmeye çalışan modern insan, esas var olduğu zaman dilimini yani anı gözden kaçırabiliyor. Gelecekle alakalı hayaller ya da kaygılar, geçmişe duyulan özlemler ya da pişmanlıklar daracık bilincimizi resmen işgal ediyor. Peki ya şimdi?
Şu an. Şu anda ne hissettiğimizi düşünüyor muyuz hiç? Ya da ne hissediyorsak layıkıyla, hakkını vererek hissetmeye çabalıyor muyuz? Günü yaşa anlamına gelen Carpe Diem basit bir söz gibi dursa da bunu gerçekleştirmek o kadar da kolay değil. Kahramanımız yolculuğunda edindiği deneyimleri sonuna kadar tecrübe etmeye çalışıyor. Elma yediği bir sahne en güzel örneklerden birisi.
You're so tasty. You're so organic. So natural. You're the apple of my eye.
Belki bizler de hayatımızda birçok kez elma yedik ama hep acelemiz vardı sanki. Bazen çiğnemeden, tadını idrak edemeden yutuverdik elma parçalarını. Şimdi bu videoyu izleyen sen, videoyu bir saniyeliğine durdur ve farkındalığını kontrol et. Anda mısın? Yalnızlık, kimseyle paylaşılmayan, yalnız başına tecrübe edinilen mutluluk ne kadar gerçektir? Mutlu olmak için başka insanlara ihtiyacımız var mı gerçekten?
I'm gonna be all the way out there, all the way fucking out there, just on my own.
Yolculuğun başında ve ortasında bu sorulara kahramanımızın kesin kes cevapları var.
You know, no fucking watch, no map. But you're wrong if you think that the joy of life comes principally from human relationships. God's placed it all around us. It's in everything.
Ancak filmin hayli trajik son kısımlarında fikrinin değiştiğini çok açık bir şekilde fark edebiliyoruz. Her ne kadar hepimizin içinde sonsuz özgürlüğe karşı konulmaz bir arzu olsa da bu arzunun fazla ütopik olduğunu kavramakta fayda var. İnsanların oluşturduğu medeniyet isimli bağımlılıklar topluluğundan sıyrılmakla beraber insanların bizzat kendileriyle de ilişkileri kesmek bağımsızlığa bizi daha fazla yaklaştırabilir. Sonuçta akrabalarınızdan arkadaşlarınıza kadar hayatınızdaki herkes birer bağımlılık ve sorumluluktur. Ama bu bağlar olmaksızın, sizin varlığınızı tescilleyen başka varlıklar ve onların zihinlerinde yer alan yansımanız olmaksızın siz de pek gerçek sayılmazsınız. How I Met Your Mother'da yer alan bir replik, anlatmak istediğimin yerinde bir özeti aslında.
Whatever you do in this life, it's not legendary unless your friends are there to see it.
O zaman nihai olarak realizm ve idealizm arasındaki dengeyi sağlamanın en doğru yol olabileceğini düşünebiliriz. Bize dayatılan insan medeniyetinin dar perspektifine mahkum olmuş sahte gerçekliğin bizi boğmasına izin vermediğimiz gibi, hayallerimizde kurguladığımızın da pek azının dış dünyada yer edinebildiğini anlayışla karşılamalıyız. Into the Wild beni çok etkileyen bir filmdi. Bu videoyu hazırlarken de kanal konseptime pek uyuşmadığını biliyordum. Ancak izlenme kaygısı gütmeden sadece izleyen kişilerde az da olsa güzel duygular uyandırabilmek için hazırladım bu videoyu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.